Ver, ben de istiyorum.
Olmaz Mehmet, bırak şu yazıyı bitirmem lazım. Ne yaptın? Çabuk temizle şunu. Mehmet sana diyorum.
Şehzadelerim, yapmayın.
Ben padişah olacağım, sen temizle.
Hayır ben olacağım. Sen daha çocuksun.
Hayır, ben padişahım.
Sana sus dedim.
Mustafa, şehzadem, yapmayın ama.
Baksana okkamı döktü.
Bana vermedi ama ver.
Mehmet, abine karşı saygılı ol. Sus.
Afiyet olsun. Herkes karnını doyursun. Pilavı iyi kaşıklayın. İçine altınlar koyduk. Bakalım kimlere çıkacak. Daha tatlılar da gelecek.
Ömrünüze bereket sultanım. Sağ olun.
Hürrem Sultan yine bizi düşünmüş.
Ay bak işte benim kaşımda altın var.
Bende de var. Gülnihal, Mehmet'i getir buraya.
Mehmet Mustafa ile beraber hocanın yanında. Abisini görmek istedi. Birazdan alırım.
Gülnihal, gel al Mehmet'i.
Neden senin yanında oğlun?
Şehzade Mustafa'yı almaya gittim. Mehmet'i görünce de getireyim dedim.
Anne, o bana kızdı.
Bir daha Şehzade Mehmet'in yanında görmeyeceğim seni. Benim oğluma da şehzade diyeceksin. O dilini keserim.
Benim asıl görevim Mustafa Şehzademin gönlünü hoş tutmaktır.
Sen kimsin de şehzadeleri ayırıyorsun? Üstüne bir de kızıyorsun.
Hürrem Hatun.
Sultan diyeceksin. Çekil karşımdan.
O fare suratını bir daha görmek istemiyorum. Kuyruğuna basmadan çek git. Ne duruyorsun hala? Defol.
Mustafa?
Anne, Mehmet padişah olacakmış. Doğru mu bu?
Nereden çıktı bu?
Öyle dedi derste.
Sen ona bakma. Çocuk daha o. Ne dediğini bilmiyor.
Annesi öyle diyormuş. Sen padişah olacaksın demiş.
Onun sözünün bir hükmü yok. Sen büyük şehzadesin. Günü gelince sen çıkacaksın tahta. Babası gibi cihan padişahı olacak benim aslan oğlum. Hadi git içeri. Üstünü değiştirsinler. Görüyorsun değil mi Gülşah? Daha şimdiden nasıl işliyor küçücük çocuğu. Gülşah, neyin var senin?
Hürrem'den nefret ediyorum. Biz böyle kederliyken onun yüzünün gülmesi çok ağrıma gidiyor sultanım. Ne olur izin verin.
Hayır. Ben katil değilim. Bekleyeceğiz. Elbet bulacağız bir açığını.
Gülnihal, bir daha yalnız bırakma çocukları. Hı? Gülşah denen hatun korkutuyor beni. Bir zarar verecek.
Bırakmam. Zaten bugünden sonra sen öyle bir rezil ettin ki bir daha yanlarına bile yaklaşamaz.